Mürşid-i Kamil niçin gereklidir? Gayret ve sebatla çalışarak edindiği ilim ve aklının çokluğu talibe yetmez. Kendisine mutlaka bir şeyh gerekmektedir. Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise sırruhu şöyle der. Bu yollarda akıl rehber olsaydı Fahreddin Razi dinin en derin meselelerini bilen biri olmaz mıydı? Şu yetiştirilmiş av köpeklerini görmüyor musun? Yenmesi haram kılınmış şeyleri yediğinden kendisi, nefsi ve tüyleri murdar olmasına rağmen kendilerine avlanma öğretilir. Bu eğitimden geçtikten sonra Bismillah diyerek vahşi hayvanların üzerine salınır. Bu av köpeği gider, avını yakalar. Yakalayıp öldürdüğü hayvan, insan tarafından yakalanıp boğazlanmış gibi temiz ve helal olur. Ancak av konusunda yetiştirilmeyen köpeklerin yakalayıp öldürdüğü hayvanlar murdardır. Bir köpek sırf av eğitiminin bereketiyle bir makam ediniyorsa, daha yüce hususiyetlere sahip insan, meşayihin elinde eğitimden geçerse çok daha yüksek makamlara çıkar. İnsan, riyazet, perhiz, zikir, tesbih ve virtler için çalışıp gayret etse, neleri terk edip nelere yönelmesi gerektiği konusunda her şeyi öğrenir. Meselenin görünen kısmı görerek ve duyarak halledilebilir. Peki, meselenin gönülle ilgili olan tarafı nerede ve nasıl öğrenilecektir? Ki bu yol batın yoludur. Zahir olanın bir müdahalesi olamaz. Bu yolda önce batın gözü, sonra sırayla batın kulağı, batın dili, batın eli ve batın ayağı gerekir. Bu yolun taliplerinin gönüllerinde çeşitli vesveseler, insanı başka türlü inanmaya götüren haller görünür. Bunlar kişiye yolunu şaşırtır, onu çelişkiye düşürür. Miskin talip gördüklerini doğru kabul edip kafir olabilir. Dolayısıyla talip ya mecburen bir şeyhe gidip teslim olacak ya da dünyadan ahirete mahrum, mahcup bir şekilde göçecektir. Bu yolda talibe öyle şeyler görünür ki bunu dile getirip söyleyemez. Şeyh bunu velayetiyle bilir. Öyle zaman olur ki talip zikre devam ederek bütünüyle beşeriyetini kaybeder. Sarhoşluğa geçer. Öyle zaman olur ki ruh bedenden çıkar. İnsanlar talibin öldüğünü sanır. Bu halleri bilmeyen diri diri mezara koymaya kalkar. Talip ziyan olup gider.
Öyle zaman olur ki talibin ruhu fani olur. İnsan varlığına ait hiçbir şey baki kalmaz. Talibi baygınlıktan çekip onu beşeriyete getirecek, aklını başına döndürerek onu insaniyet menziline taşıyacak tasarruf ehli bir mürşit gerekir. Mürşit bu yolculukta bazen talibi aşikar biçimde alıp gider. Bazen de öylesine götürürler ki talip kendisi dahi bilmez. Talip kendi seyrini bilecek olsa yolda kalır. Bu sebeple durum kimi taliplere bildirilmez. Zira talip seyir ve mertebesini bildiğinde doğru bir şekilde ilerleyemez. Kimi talipler de makamlarını öğrenince daha bir gayretlenir, hızlı yol alırlar. Öyle zaman olur ki mürşit, talibi akıl, can, nefs ve gönülden kopartır. Onu cansız, akılsız, gönülsüz ve nefissiz halde götürür. Zira bu yolda öyle yerler vardır ki can, gönül, nefs hiçbir şey oraya sığmaz. Nitekim bunu çok güzel belirten bir beyit de vardır. Ko bu yoldaşlarını, yalnız ol. Sen dahi sığmazsın anda, sensiz ol. Acem erenleri de şöyle demişler. Her gece seher vakti yâri özler, öyle gideriz. Fakat gidişimizi kendimizden bile gizleriz. Sevgilinin ülkesinde akıl ve can taşınmaz yüktür. Yar ile aramızda perdedir. Bu yüzden akıl ve canı terk eder, aşkın izinden yürür gideriz. Öyle zaman olur, talibin yolu la mekana ve bir nişana düşer. O yerde zaman, mekan, nişan, yol da olur. Ancak zaman, mekan, nişan ve yolun olmadığı yerde yolcu da olmaz. İşte burada devreye mürşidin girmesi gerekir. Mürşit böylesi yolda hakkın cezbesi, ilahi yardım veya mürşidinin kılavuzluğunda birçok kez gidip gelmiştir. Evet, aşk mekansızdır. Hak'tan gelen cezbede. İlahi yardımında bir nişanı, işareti yoktur. Bir nişandır. Akıl orada tasarruf edemez. Hele nefs hiç tasarruf edemez. Zira aklın, nefsin ve canın tasarrufu beşeriyet alemine dönüktür. Aşkın tasarrufuysa beşeriyet aleminin ötesine geçer.
Öyle zaman olur ki Hak Teâlâ'nın talibe kimi ikramları olur. İnsan bu ikramı tanıyıp izah etmekte zorlanır, aciz kalır. Bunun izahını Allah bilir. Talip de bunu Allah'a bırakmalıdır. Gelen ikramın izahının da Allah'tan geleceğine inanmalıdır. Öyle olur ki daha başlarda olan talibin seyri alemi enfüse düşebilir. Acemi talip buranın doyumsuz seyrine tutulur, zevkine aldanır. Bu sebeple alemi enfüste talibe zor gelen bir şey yoktur denmiş. Talibi bu zevklerden vazgeçirmek için mürşit gerekir. Birçokları alemi enfüste takılır, kafir olur. Bu yüzden nicesi buraya takılıp kalanların himmeti olmaz. Mürşitsiz ilerleyip gidemezler demiştir. Talip, Hak Teâlâ'nın lütuf ve keremiyle hediye ettiği cevheri nefsine uyarak yitirir. Böylelikle ruhaniyet alemine geçemez. Bunlara mürşit şarttır. Mürşidin talimatını dinlemeleri gerekir. Mürşide tabi olduklarında alemi enfüs makamından geçirilip alemi ruha ulaştırılırlar. Sülükleri devam eder, maksatlarına varırlar. Ey aziz kardeş! Kişiye mürşidi kamilin gerektiğini ve mürşidi olmayanın rehberinin şeytan olduğunu öğrenmiş oldun. Burada dikkat etmen gereken hususlar var. Hakkı talep eden kimse nasıl bir şeyh edinmelidir? Yolda kalmayıp menzile ulaşmak için kimin elinden tutacağını ve kime teslim olacağını düşünmeli, seçimini buna göre yapmalıdır. Talibe sülûk yaptırabilecek şeyh nasıldır? Şeyhliğin mertebesi nedir? Bunları sana bir bir anlatayım. Kargayı şahin sanıp ona uyma. Peşinden gidip yolunu murdar etme.